Arkadaşlar merhaba. Bugün Magic Star'ı kaya altında denemeye geldik. Bir yemek tabağımız var. Şöyle bir 20 santimlik. 20 santim çapında. Şöyle de bir kayamız var. 90 santim. Salla. Boşta. Herhangi bir tepki yok. Salla abi. Salla. Devam et sallamaya. Kesti. Devam et. Salla. Şimdi kayalarda saklamalarda Magic Star nasıl diye sordular bize. Herhangi bir sıkıntı yok. Kayalarda delmede ve bulmada herhangi bir sıkıntımız yok. Çok rahat almakta. Salla abi. Herhangi bir tepki yok. Koyduğumuzda çok rahat almakta. Şimdi arkadaşlar kapatıyorum sadece. Otomatik toprak ayarda 5 konumunda demir kapalı. Derinliğimiz de 4,5. Açma kapatma sizin kendi elinizde. Sonuna kadar açabilirsiniz. TS tek ses. İsterseniz çift ses, isterseniz tek ses arayabilirsiniz. Biz tek sesle denedik. Makineyi biraz zorladık. Nasıl alacak diye. Çok rahat almakta. Altın bilezik testi yapacağız. Yapmadan önce bir metremizi ölçelim. 50 santim. Toprak altında. Cep yöntemi. Abi boşta bir salla. Salla abi. Herhangi bir ses yok. Salla abi. Çok net almakta. Sen devam et sallamaya. Bileziğimizi aldık. Altın bilezik. Çok net almakta. Abi bir saniye. Arkadaşlar görebiliyorsanız yanık toprak var. Yani mineralli, aşırı mineralli bir toprakta deneme yapıyoruz şu an. 50 santim derinliğindeki bir bileziği rahat rahat almakta. Devam et abi, salla. Sen salla abi. Kesti. Şöyle altın bir yüzüğümüz var. 30 santimde. Herhangi bir tepki yok. Salla abi.
30 santimdeki yüzüğü yanık toprakta, yani mineralli bir toprakta altın yüzüğü çok net almakta. Bekle abi. Sen salla abi boşta. Altın yüzük. Salla abi. Çok net bir şekilde almakta. Yani yeni konulmuş bir malzeme olsa bile cihazımız çok rahat bir şekilde almakta. Metallerde nasıl bir tepki veriyor? Onları göstereceğiz. Cihazımız şu an açık konum. Demir yani pense. Hiçbir tepki yok. 1 TL büyüklüğündeki bir metal para. 45-50 santim civarı. Şöyle bir gümüş yüzüğümüz var. Bu da 40-45 civarında. Şöyle bir tasımız var. 1 metre 10 santim civarında. Derin ve güzel bir cihazdır. Büyük metallerde derine gider. Siz de gördüğünüz bir ufak bir tası 1 metre 10 santim civarında net alıyor. İleriki videolarda tanıtımlarımızı devam edeceğiz. İyi günler.